Sizi dünyanın en etkili bilim insanlarından Profesör Doktor Çağan Şekercioğlu ile tanıştırmak istedik ama o önce davrandı, bizi Yalı Çapkını ile tanıştırdı.
Genç birey yalı çapkını.
Profesör Şekercioğlu'nun avucunda sırt üstü yatan, günümüzde adını popüler bir diziye veren Yalı Çapkını. Evet, dizideki Yalı Çapkını'ndan farklı ama ismin gerçek sahibi o.
Bakın yalı çapkınları bazen böyle kalır. Çünkü hiç sırt üstü olmadıkları için ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bazı kuşlar böyle <laughs> çok sempatik bir şekilde kalıyorlar.
Burada bir parantez açıp Yalı Çapkını ile ilgili birkaç bilgi de biz verelim. Muhteşem bir renge sahip, 40 gram ağırlığında, yaklaşık 18 santim boyunda. Balıkla beslendiği için usta bir balıkçı. Tünediği yerden sabırla suyu izleyip, balık gördüğü zaman dalışa hazırlanıp, kanat çırparak hızla suya doğru uçuyor. Balık yüzeye yakınsa kolayca kapıyor ama derindeyse kanatlarını birleştirerek suya ok gibi dalıp tek seferde birden fazla balık yakalayabiliyor. Sadece yalı çapkını değil, adını bilmediğimiz birçok kuşun farklı özelliği var. O özelliklerden her birini de bilim insanları araştırıp ortaya çıkarıyor. Onlardan biri de Türkiye'de Koç, Amerika'da ise Utah Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapan Profesör Doktor Çağan Şekercioğlu. Şekercioğlu Türkiye'nin kuzeyinde 23 yıldır gönüllü olarak yaban hayatını araştırıp bilimsel doğa koruma çalışmalarını yürütüyor. Kars, Ardahan, Ağrı ve Iğdır bölgesinde biyoloji, doğa bilimi, ekoloji ve kuş bilimi, ornitoloji alanlarında çalışıyor.
Bu bölgede 2001 yılından bu yana Kars, Iğdır, Ardahan bölgesinde serhat illerimizde çalışıyorum. Iğdır'daki çalışmalarımız ise 2005 yılında başladı. İlk kez buradaki kuş sayımlarıyla 2006 yılında burada Kuş Cenneti Ornitolojik Araştırma ve Eğitim Merkezi'ni kurduk. O gün bugündür 2006'dan bu yana burası halen Türkiye'de Doğu Anadolu'da çalışan tek kuş araştırma ve halkalama merkezi.
Ekibiyle burada 316 kuş türü tespit etti. 2007'de de KuzeyDoğa Derneği'ni kurup Iğdır ve Kars'ta 180 bin kuşa halka, 120'den fazlasına uydu vericisi taktı. 100'e yakın ülkede çalışma yaptı. 9200 kuş türüyle dünyada en fazla tür gözlemleyen profesör ve kuş bilimcisi oldu. Türkiye'nin tek yaban hayatı belgesel serisi yok olmadığını keşfetti hazırladı. TÜBİTAK 2014 yılı Bilim ve Teşvik Ödülleri'nde TÜBİTAK özel ödülünü alan ilk biyolog ve en genç kişi oldu. Ve tüm bu çalışmalar onun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Stanford Üniversitesi'nin yayımladığı dünyanın en etkili bilim insanları listesine girmesini sağladı.
Stanford Üniversitesi öncülüğünde dünyadaki tüm bilimsel makaleler ve bunlara verilen atıflar her yıl analizden geçirilerek dünyanın ilk %1'e giren bilim insanları belirleniyor.
Listede hem biyoloji hem de bu bilimin alt dalları ornitoloji ve ekoloji alanlarında Profesör Şekercioğlu birinci sırada yer aldı.
Türkiye'de de bu listede yer almaktan biyoloji, ekoloji ve ornitoloji dallarında birinci sırada olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum.
Dünyanın en etkili bilim insanları listesine giren Profesör Doktor Çağan Şekercioğlu, listedeki diğer Türk akademisyenlerle birlikte ülkemizin medarı iftiharı oldu.
Ülkemizde dünyada ilk %1'e giren bilim insanları arasında 17 bilim insanıyla öğretim üyesi olduğum Koç Üniversitesi birinci sırada. Benim dalım olan biyoloji ise 4 bilim insanıyla Türkiye dünyada ilk %1'e 4 biyolog sokmuş. Bu biyologlar arasında ben ülkemizde ilk sırada olmaktan gurur duyuyorum. Alt bilim dalları arasında ise ekolojide bu listeye Türkiye'den giren tek kişiyim. Ornitolojide de tek kişiyim. Dünyada ilk %1'e giren ülkemizde.